Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
1. Kosova Savaşı ya da 1. Kosova Meydan Muharebesi. 1. Murad önderliğindeki Osmanlı Devleti ile Sırp kumandan Lazar Hrebeljanović önderliğindeki Sırp, Hırvat, Arnavut, Leh, Macar ve Çeklerden oluşan Haçlı kuvvetleri arasında yapılmıştır. Sonunda Osmanlı Devleti'nin kazandığı 1. Kosova Savaşı'nın tarihi 1389'dur. 355 tarihinde Sırbistan Krallığı, Stefan Duşan'ın ölümü sonrası parçalanmıştı. Sırbistan Krallığı'nın parçalanması sonrası bölgede irili ufaklı birçok prenslik kurulmuştu. Kurulan bu prensliklerden birinin kralı olan Lazar Hrebeljanović, bölgenin en önemli güçlerinden biri haline gelmişti. 1371 tarihindeki Çirmen Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti'nin bölgedeki etkinliğinin artıyor olmasından rahatsız olan Lazar, Boşnak Prensliği ile bir ittifak kurdu. 1386 yılında kurulan bu Sırp, Boşnak İttifakı ile Osmanlı Devleti Ploşnik'te karşı karşıya geldi. Ploşnik Muharebesi ismiyle tarihte yer alan savaşı Osmanlı Devleti kaybetti. Osmanlı Devleti'ne karşı kazanılan bu zafer, Balkanlardaki Osmanlı karşıtı ittifakı daha da genişletti. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ilerleyişi, Manastır ve Niş gibi iki önemli merkezi ele geçirmiş olması. Bu ittifakı, amacı Osmanlıları Balkanlardan söküp atmak olan bir Haçlı ittifakı haline getirmişti. Tarihler 15 Haziran 1389'u gösterdiğinde iki ordu Kosova'da karşı karşıya geldi. İlk okçu saldırıları, arkasından Osmanlı piyadelerinin de devreye girmesiyle bir gün boyunca süren meydan muharebesinde Haçlı orduları büyük bir bozguna uğradı. Kosova Savaşı nedenleri, 1371 yılında meydana gelen Çirmen Savaşı'nın Osmanlı Devleti galibiyetiyle sonuçlanması, Balkanlardaki Osmanlı ilerleyişinin ve Balkanların Türkleşmesinin önüne geçilmek istenmesi, 1386 Ploşnik Savaşı sonrası umutlanan Balkan prensliklerinin Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak istemeleri, Manastır ve Niş'in Osmanlı egemenliği altına girmiş olması. Osmanlı Devleti'nin Balkan hakimiyeti açısından tarihte önemli bir yeri olan Kosova Savaşı'nın sonuçları şunlardır. Balkanlardaki prensliklerin Osmanlı Devleti karşısındaki direnci kırılmıştır. Osmanlı Devleti, Balkanların güney bölgesine yerleşmiştir. Sırplar Osmanlı üstünlüğünü kabul etmişlerdir ve bölgedeki Türk varlığı kesinlik kazanmıştır. Sırp Krallığı vergiye bağlanmıştır. Sırp komutan Lazar Hrebeljanović hayatını kaybetmiştir. Murat şehit düşmüştür. Kosova Savaşı sonrası şehit düşen 1. Murad'a Hüdavendigar unvanı verilmiştir. Hem Sırplar hem de Osmanlı Devleti açısından ortaya çıkan sonuçlar 1. Kosova Savaşı'nın önemini daha da arttırmaktadır.
Birinci Kosova Savaşı sonrası alınan galibiyet, Osmanlı Devleti için Balkanlardaki Türk hakimiyetinin yerleşmesi anlamına geliyordu. Bölge prensliklerinin direncinin kırılması, bölgeye gerçekleşecek olan Türk iskanının önündeki en büyük engeli de kaldırmıştı. Ayrıca savaş sonrasında Milos Obilić adındaki bir Sırp, Müslüman olma bahanesiyle 1. Murat'a yaklaşarak Osmanlı hükümdarını şehit etmiştir. Bu elim hadise, Sırplar tarafından bir kahramanlık hikayesine dönüştürülmüş ve asırlar boyu sürecek olan Sırp milliyetçiliğinin temel noktası olarak destansılaştırılmıştır. 1. Kosova Savaşı sonrası şehit düşen 1. Murad'ın cenazesi Bursa'ya nakledilmiştir. Hükümdarın ebedi istirahatgahı Bursa'nın Çekirge semtindeki Hüdavendigar 1. Murat Külliyesi çatısı altında bulunmaktadır.
Canlarım, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.